Herkese merhabalar. Ege Tatil ailesi olarak 2025 yılbaşına biz misafirlerimizle beraber Kos Adası'na girdik. Harika bir 3 gün geçirdik. Yılbaşını Kos Adası'nda Yunan kültürüyle çok güzel kutladık. Şimdi teker teker misafirlerimize soracağız. Ege Tatil'le yılbaşında Yunan adaları nasıl diye, hadi onların yorumlarına bakalım.
Yıllar herkese. Ege Tatil'le yeni yıla biz Yunan adalarında Kos Adası'nda girdik. Yılbaşı gecesi, gala yemeği, otel, her şey çok güzeldi. 10 numara 5 yıldızdı. İsmail ve tüm ekibe çok teşekkür ediyorum. Herkese mutlu yıllar.
Ege Tatil'le bugün Kos'tayız ve biz çok memnun kaldık. Yılbaşı tatilimizi burada geçirdik. Hem organizasyon olsun hem organizasyon sonrasındaki ulaşım olsun, hepsi çok keyifliydi. Teşekkürler Ege Tatil.
Çok güzel bir tatil geçirdik yılbaşında. En başından sonuna kadar çok ilgilendiler bizimle arkadaşlar. O özellikle restorandaki tüm organizasyon öncesi sonrası çok eğlenceli, keyifli ve güzel geçti. Her turun aşamasında ilgili arkadaşımız da bizi aradı, sordu. Her aşamada çok yardım ettiler. Çok keyifli bir yılbaşı geçirdik. Herkese tavsiye ediyoruz.
Bizi
15 saniye, 5 saniye.
Heyecan yaptım. Ege Tatil'e her şey için teşekkür ederiz. Kos'ta mükemmel bir yılbaşı etkinliği, mükemmel bir tatil. Herkes tavsiye ederim, gelsin.
Mutlu yıllar. Ege Tatil'le çok güzel bir yılbaşı gecesi geçirdik. Program mükemmeldi. Unutulmaz dakikalar yaşadık. Çok güzeldi. Teşekkür ederiz bütün ekibe ve herkese. Girdik girdik, çok güzeldi.
<laughs> Memnunum efendim, memnunum. Çok memnunum.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.